Kardeş, araç müsait mi?
Ha müsait abi.
Hadi kalk. Lan oğlum anlasana işte aksilik oldu diyorum. Oğlum girdim İstanbul'a geliyorum. Söyle o Çinlilere azıcık beklesinler, geç kalacaktı. Zaten İstanbul'da yirmi dakika gecikme formal sayılır. Tamam kapat. Hadi. Hadi kapat. Allah Allah be. Hemşerim sen de acele et biraz.
Abim nereye gidiyoruz söylemedin ki.
Ee, e, Kavacık karşıya.
Eyvallah abim sen hiç merak etme. Ben şimdi sağ şeridi kapadığım gibi uzarım.
Eyvallah.
Trakyalıyız galiba.
Çok mu belli oluyor?
He vallahi belli oluyor be abi. Yenge de mi oradan?
Yenge? Ee, bu yengen değil. Bu benim tercüman.
Tercüman mı? Seni Türkçe mi çeviriyor be abi?
Yok be ya. Çinlilerle toplantı var bugün ondan.
Trakya'nın neresinden abi?
Gelibolu.
Gelibolu mu? Desene harbi hemşeriyiz be abi.
Sen de mi oradansın bre?
Tabii abi ben de oralıyım. Rahmetli babam oralıymış gerçi. Ben hiç görmedim tabii oraları.
Lan insan memleketine gitmez mi be? Ee, isim neydi senin?
Mehmet.
Mehmet. Sen bizim oraları bir görsen daha da dönmezsin İstanbul'a.
Doğrudur, doğrudur da abi. Babam anam bana hamileyken rahmetli olmuş. Öyle olunca biz de memleketten kopuk büyüdük.
E, akraba falan yok mu orada? Amcan, teten falan?
Vallahi bildiğim kadarıyla yok abi. Yani babamın bir arkadaşı varmış rahmetlinin. Ziyarete falan gelirdi. Uzun zamandır geldi yok. Herhalde o da öldü gitti diye düşünüyorum.
Dikkat et bre.
Abicim merak etme sen, bu yolların kurduyuz. Biz her türlü gideriz evvelallah.
Al. Derya denizim, yakamozum, biricik sevdiceğim. İstanbul'a vardım. İstanbul her zamanki gibi çok güzel. Ama senin kadar değil be ya. Vallahi yetiştik. Vallahi yetiştik be. Hemşerim, sen bizi burada bekle.
Buyur abi.
Benim kanım var ya sana acayip ısındı ha.
Eyvallah abi, beklerim tabii.
Senin yemeyen neyse onu ben vereceğim bugün. Sen bizi İstanbul'larda güzelce gezdir.
Ne demek abi, tabii ki ne demek abim.
Daha kuyumcuya gideceğiz. Ayıptır söylemesi yengene tamtır alacağım.
Hani yenge değildi be abi.
Yok yavaş be kızım. Bu yengen değil ya, bu benim personel. Yengen mi?
Ahmet Bey, geç kalıyoruz.
Tamam kızım.
Anladım abim, ben burada bekliyorum seni, yatıştayım, emrindeyim ne zaman istersen.
Eyvallah.
Basamağa dikkat abim.
Sevdim seni. Vallahi acayip kanım ısındı ha.
Vay abime bak be.
Sağ ayakla.
Hop! Hop! Buyur abim. Hallettin mi işini?
Yok, Çinlilerin karınları acıkmış. Derler ki toplantının kalanını yemekte konuşalım.
Hallederiz abim. Kuyumcu işin oldu.
Hele şundan aç karınlarını bir doyuralım.
Olur abim olur.
Şimdi bana bak Memo. Senin bildiğin böyle güzel restoran falan var mı lan?
Olmaz mı abim? Otantik dürüm mürüm bir şey ayarlayayım. Arkadaşım var.
Yok, dürüm olmaz lan. Pahalı bir şey olsun. Göz boyayalım.
Ha. Olur abim.
Gaz gelecek yerden tavuk esirgenmez.
Eyvallah abim, ne demek? Bizde her yol var. Buyursunlar.
Müge, hadi.
Ahmet Bey, bir resim alalım mı? İnternet sitemize koyarız.
Aferin, güzel. Geç böyle. Ee, Takakikoma. You ear. You ear. Okey. Okey. Açın gözleri, sizin gözler görükmüyor. Hadi one, two, three. Sushi. Buyur. Takay gel. Go. Kızım.
Abim nasıl? Mekanı beğendin mi?
Güzel. Mekan canti, aferin. Ahmet bunu beğendi.
İyi iyi abim, siz keyfinize bakın. Ben de buralardayım lazım olursa.
Tamam gülüm. Mehmet, ne istiyorsan ye, hesaba yazdır.
Sağ ol abim.
Tamam koçum. Para mühim değil. Hadi bak.
Eyvallah abim.
Afiyet olsun. Erkek.
Sağ olasın. Abim kolay gelsin. Ben bahçedeyim.
Hadi görüşürüz.
Abilerin abisi.
Hemşerim.
Hop abim.
Mehmet, afiyet olsun.
Abim. Sağ ol abim. Kesene bereket. Nasıl? Doyurabildin mi Çinlileri?
Yok be ya, nereye doyuruyorsun? Bin lira yemek yediler, hala doymadılar.
Çüş! Bin lira mı? İndirim yapmadım bunlar sana.
Arkadaşım ben trilyonluk işten bahsediyorum, sen hala bin liranın peşindesin.
Üf!
Neyin kafasını yaşıyorsun sen Mehmet?
Trilyonluk. Trilyon mu? Abi sen trilyona ne alıyorsun bunlardan ya? Trilyona Çin'i alırsın. Bunlar da her şey bir lira.
Olur mu be? Su motoru bayiliği, distribütörlük alacağım. Tarlaları sulayacağım.
Tarla sulama.
Aa, güneşte çalışıyor. Buradan alıyor, buraya veriyor. Yakıt sıfır. Alacağım bunlardan, kalktıracağım bütün memlekete. Yılda bir trilyon garanti.
E problem ne peki? Niye vermiyor bunlar bayiliği?
Yokuşa sürüyorlar. Başka isteyenler de var diyorlar.
Ha. E sen de ben de başkasından alırım de.
Başkası da yok gibi oğlum.
Ha.
Çinli'nin kucağındasın yani.
Aynen oturttular.
E ne istiyorlarsa yapacağız o zaman.
Evet.
Ne istiyorlar peki?
Diskoya gitmek.
Moruk, Hacı abilerde cukka sağlam. Sen hesabı beni de yüzde on beş görecek şekilde güzelce bir süsle.
Tamam Mehmet.
Eyvallah.
Singer. Abi çocuğa kokmasın.
Aman abim, aman güzel abim.
Anam öldüm be ya. Bunlar yorulmuyor oğlum.
Yalnız ne dans ettiniz iki saattir, helal olsun maşallah abime be.
Memo.
Buyur abi.
Ben memlekette düğünlerde bu kadar oynamayayım mı? O değil de kuyumcuya da gidemedik. Ben Derya Deniz'ime söz verdim hediye alacağım diye. Aman be boş ver. Sözleşmeyi imzalasınlar alırım ben ona dükkan. Neyse. Memo al. Yeter mi bugün için?
Vallahi abi ne yalan söyleyeyim, bir yüz elli de gaz parası alayım senden.
Aa be.
Eyvallah abilerin güzeli. İstersen abim be güzel abim. Sana ben sana son bir kıyak yapayım abi.
Ne gibi?
Kuyumcu bir arkadaşım var. Çağırayım otele, gelsin buraya. Çantanın içinde açsın malları, istediğini seç, yengeye de hiç mahcup olma.
Yapar mısın lan bunu?
Yapmam mı be abim, aşk olsun ya.
Harbi mi diyorsun?
Tabii abim ya.
Öpeceğim.
Bizde İstanbul'da bir uçan bir kaçan kurtulur evelallah.
Hadi git çağır gelsin.
Eyvallah abim. Hemen arıyorum, hallediyorum ben, hiç merak etme.
Hadi gel, gel. Gel. Kendini ver.